Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta süper fırın sistemi yapacağım. Bu fırın sistemi sayesinde eşyalarınızı çok kolay ve hızlı bir şekilde pişirebileceksiniz. Eşyalarımız ise bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk başta bir tane geniş sandık yerleştirerek başlıyoruz. Daha sonra bu geniş sandığın üstüne 9 tane huni yerleştiriyoruz. O hunileri ise bu şekilde yerleştiriyoruz. İlk başta bir tane yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bu yerleştirdiğiniz huninin kenarlarına birer tane daha yerleştirip burayı toplamda 9 tane olacak şekilde hunileri yerleştiriyorsunuz. Buradaki 9 tane huni yerleştirdikten sonra ise buradaki hunilerin üzerlerine ortadaki kısım boş kalacak şekilde toplamda 8 tane fırın yerleştiriyorsunuz. Bu fırın sistemini sadece maden için kullanacaksanız maden fırını, sadece yemek için kullanacaksanız ise duman fırını yerleştirebilirsiniz. Buradaki fırınları yerleştirdikten sonra ise buradaki fırınların üzerlerine her birine bir tane olacak şekilde toplamda 8 tane huni bağlıyoruz. Buradaki hunilerin her biri bir tane fırına bakacak. Hunileri yerleştirdikten sonra ise buradaki orta kısmı istediğiniz herhangi bir blokla kapatabilirsiniz. Şimdi ise buradaki her bir fırına kömürleri yerleştirebilmemiz için toplamda 9 tane daha huni yerleştireceğiz. Hatta 12 tane daha huni yerleştireceğiz. Onları ise nasıl yerleştiriyoruz? Şu şekilde her birine bağlı olacak şekilde toplamda 12 tane buraya huni yerleştiriyorum. Ve buradaki kenar yerler boş kalacak. Buralara cam yerleştirebilirsiniz ya da istediğiniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Ben cam kullanıyorum. Hunilerle işimiz bitti. Şimdi rayları yerleştirmemiz lazım. Rayları sadece bu aşağıdaki kısma yerleştireceğiz. Onu da nasıl yerleştiriyorsunuz? 3 tane buradaki kısma güçlendirici ray yerleştiriyorsunuz ve bu yerleştirdiğiniz güçlendirici rayların karşısına 3 tane daha yerleştiriyorsunuz. Geri kalan kısma ise normal ray yerleştiriyorsunuz. Ve bu güçlendirilmiş raylara ise güç vermemiz lazım. Güçleri de şu şekilde her bir köşesine birer tane blok koyup bu blokların üzerlerine şalter yerleştiriyorum ve şalterleri açıyorum. Bu sayede buradaki güçlendirilmiş raylara güç geliyor. Rayları da yerleştirdiğimize göre şimdi buraya vagonlu chest'imizi yerleştirebiliriz. Buraya vagonlu chest'imizi yerleştirip ittiriyoruz ve artık buradaki vagonlu chest sürekli burada etrafta dönecektir. Sistemimiz bitti. Son olarak buraya bir tane içinde chest olan tekne yerleştirmemiz lazım. Onu da nasıl yerleştiriyoruz? Buraya bir tane blok yerleştirip bu bloğun üzerine bir tane daha blok yerleştirip shift yardımıyla tam bu bloğun orta kısmına geliyorsunuz. Orta kısmına geldikten sonra ise şu şekilde buraya zıplayıp bir tane tekne yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bunun altındaki bloğu kırıp buradaki bütün chestlere, buradaki bütün hunilere itemler gidecektir. Hatta test edelim. Shift yardımıyla buradaki tekneye sağ tıklayıp elimdeki bütün demirleri yerleştiriyorum. Ve bakalım bütün buradaki gördüğünüz gibi fırınlara hepsini eşit bir şekilde dağıtıyor.
Şu anda çalışmasının sebebi buradaki vagona kömür yerleştirmedik. Şu şekilde elimize bir kömür alıp buradaki vagona da kömürleri yerleştirelim. Buradaki vagonun içinde tüm kömürleri yerleştirdiğimiz zaman sistemimiz çalışacaktır. Gördüğünüz gibi sistem çalışmaya başladı. Bakalım ne kadar sürede buraya bizim koyduğumuz demirler gelecek. Gördüğünüz gibi demirler gelmeye başladı. Yapımı çok kolay ve çok basit bir sistem. Yapmanızı kesinlikle öneririm survival'ınızda. Yani dediğim gibi buraya buradaki fırınları maden fırını yaparsanız madenleri daha hızlı, duman fırını yaparsanız ise yemekleri daha hızlı pişirebilirsiniz. Bu şekilde sadece fırın yaparsanız da blokları daha hızlı pişirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. YouTube'a yeni gelmiş hype özelliğiyle de beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.